Fantezi F C Kupası. Buradaki maç yap ve maç kazan görevlerini yaptıktan sonra en sonunda bize bir tane Power Shot Plus veren bir geliştirme kartı verecek. Yanında da oyuncumuzun şutlarını geliştirebileceğiz. Şimdi bu görevi nasıl yapacaksınız onu hızlıca gösteriyorum. Dostluk maçlarına girdiğimizde Fantezi F C Kupası moduna giriyoruz. Arkadaşlar şimdi burada Ö S Y M, Türkçe paragraf soruları gibi kadro gereksinimleri yazmışlar bir sürü. Çok kafa karıştırıyor. Basitçe anlatmak gerekirse doksan reytingli oyuncu asla istemiyor. seksen dokuz ile seksen yedi arasında üç tane oyuncu koyabiliyorsunuz. Kaleci ve iki stoper koydum. seksen yedi ile seksen iki arasında da maksimum yedi tane oyuncuya izin veriyor. Sağ bek bir, sol bek iki, sol açık üç, sağ açık dört. Aşağıdaki üç stoperleri de saydığımızda zaten yedi oluyor. Bir alta geldiğimizde de seksen iki ile yetmiş sekiz arasında maksimum on bir oyuncu istiyor. Biz zaten bu aşağı taraflarla birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişiyi tamamladık. Yani seksen bir ile yetmiş sekiz arasında üç oyuncu daha koyma hakkımız var. Ben de onları orta saha ve forvetlerde kullandım. Bir orta sahamı daha yetmiş sekiz yapabilirim ama Renato Sanches yeteceği için ben onu kullandım. Yedekleri de yetmiş yedi ile doldurduğumuzda aynı ligden de maksimum beş oyuncu istiyor. Kadro gereksinimlerini karşılamış oluyoruz. Buna benzer bir kadro kurarak siz de bu görevi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlara yazabilirsiniz veya D M'den bana ulaşabilirsiniz.